Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin başrol oyuncusu Demet Özdemir Kadınlar Günü'ne özel paylaşım yaptı. Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Öncelikle ayakta durmam için bana destek olan, her zaman cesaret veren, hayatımdaki en güçlü kadınlardan biri olan annemin gününü kutlarım. Kadının cesaretinin her an kırılıyor olması, duyduğumuz o korkunç haberlerin vahşiliği, nefes almanın bir lüks hale gelmesi ve var olduğumuzu ispat etmememizin ne gariptir ki zor olduğu dünyamızda her şeye rağmen susmayan, kahkaha atan, dans eden, yaşamaya çalışan, ayakları üzerinde duran, üreten, sessiz kalmayan, sessiz kalmak zorunda olan, eksik hissettirilmeye çalışılsa bile hep tam ve mükemmel hisseden kadınlarımızı çok seviyorum. Hepimiz çok güçlüyüz. Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Günümüz umut olsun.